Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Afşar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, böyle bir başlangıç yapmak istedim arkadaşlar. Bu traktör burada kaldı. Yani şuraya yanaşacaktık normal şartlarda. Şu araya girip şuradaki toprağı yükleyecekti babam. Ama dün akşam yanaşamadım. Niye? Çünkü traktörün vitesi bozuldu. Böyle de güneşte kaldık. Şu an traktör çalışıyor ama yürümüyor. Geri vitese takarken temelli gitti. Şimdi malzemeleri getirdim. Şuradaki şu kutuyu, anam yanlış tarafa götürüyoruz. Şurayı söküp tekrardan bir bakacağım içine. Ayrıyetten de bunun geçen taktığımda ben vidanın orada şey vardı. Yay. Yayı kaybettim, düşürdüm. Onun bir çaresine bakacağım. Şimdi kaçmış bu? 13. 13 çıkartır mı bunları? Çıkartmaz. Bu kaç? 14 herhalde. Evet, bu tam oldu. Bayağı bir sağlam sıkmışım. Söktüğümüzü de şuraya koyalım. Elimiz yine kirpas olacak. Hadi bakalım.
Biz bunu bir sökelim arkadaşlar. Bunda 13-14 tane böyle civata var. Bunu sökelim, ondan sonra tekrar açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları söktük. Şurayı göstersene. Şu son vidayı sökeceğim de şunu göstereceğim arkadaşlar. Vites tamir ederken normalde bu vidaların hiçbirini çıkarmıyor. Yani şunları çıkarmıyoruz. Sadece bakın şurada şunu yukarı doğru kaldırın. Hani bilmeyen belki arkadaşlarımız olabilir. Bak burada 3 tane civata var. Bunun birisi düştü. Bu 3 civatayı söktüğünüzde bu gollar çıkıyor. Bu golü çıkardığınızda altında zaten kaydıysa buradan tamir edebiliyorsunuz ama bizim başka bir sorunumuz var. Şöyle bunu alalım buradan. İçine pislik kaçırmadan şöyle şuraya alalım. Evet. Bizim sorunumuz bunlar arkadaşlar. Aha, içine kaçtı ya lan.
Ne içine kaçtı?
Yay. Şimdi bu yaylar tam oturmadığı için bu vitesleri kaydırıyor. Bakın şu an bu vitesler bozuk. Düzeltmek için bir dakika. Normalde onun da oynaması lazımdı. Hı.
Onu geriye mi çekeceksin, ileriye mi çekeceksin?
Hepsini ortalayacağız da bu sıkışmış.
Ondan mı olmuyormuş?
Bunlar bunu nasıl? Düzeltmek için bunları yerinden çıkarmanız lazım. Sert şu anda. Heh.
Evet, bu şekilde yapmanız lazım. Burası tamam şimdi de. O yere düşeni nasıl yapacağız onu düşünüyorum.
Şu saman çekmeye gittiğimizde bir bozulmuştu. O zamanki kaybettiğimiz diyorsun değil mi sen?
Yok, o değil. Bu cıvata farklı. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları kerpetenle kestim. Hatta şunun ucunu biraz daha keseceğim. Dışa biraz çok çıkmış. Şimdi bu yay olmadığı zaman vitesler geri atıyor. Hemen boşa dönüyor. O yüzden bu yaylar önemli. Şimdi bu mecburen az önce şuradan bir tane tel kaçırdık aşağıya. O teli kurtarmak için yağı boşaltıp tekrar dolduracağım. Yoksa şanzımanı komple dağıtırız. Aşağıdan şu yağı bir boşaltalım. Hem siz de görün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yağımızı boşaltacağız. Açabilirsek ama. Ama yanlış yere uğraşıyoruz. Niye açılmıyor? Bunu en son ben sıktıydım. Bu kadar niye sıktım acaba? Allah Allah. Sıkıyor muyum ben acaba? Yok. Galiba gevşettim, evet.
Dur şimdi. Şöyle kovamızı koymamız lazım. Kendimize iş çıkardık arkadaşlar. Hazır yağına uğraşmışken yağını da süzelim de. Orada o parça düşmemiş olsaydı hiçbir şey yoktu. Bakın şimdi yağ nasıl çıkacak. Iy, elim mahvoldu. Alırım hepsini inşallah alır.
İnşallah alır bakalım. Ben çok uzak kaldım tutun.
Tamam, bu burada süssün. Elimi yazmayı silsem olur değil mi ya? Olur.
Olur olur, çöpe atacağız zaten onu artık. Kullanılmaz o.
Elim mahvoldu. Şuna bakın ya. Birden attı. Biliyordum öyle atacağını da çekemedim. Bu yağa da su karışmış arkadaşlar. O yüzden rengi böyle. Şimdi yukarıya bakalım. Bakın yağ kalmadı. Ama bizim parça da gözükmüyor ki. İyice bir süssün de.
Bu kadar mı?
Belki parça buraya düşmüştür diye bakıyorum da. Düşmemiş.
İçinde mi o zaman hala?
Bence içinde.
Ve nasıl çıkartacağım?
Bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar. Baktık. Sıkıntı yok şimdi. Geri kapatıyorum. Bundan sonra yukarıya geçeceğiz. Şimdi yine bunu aynı şekilde sıkmam lazım ki yağ kaçağı olmasın. Anahtar yokmuş. Buna uygun. Allah'tan maymuncuk var. Yani bizim burada bu malzemeye maymuncuk derler. Tamam. Şimdi gelelim yukarıya. Şimdi bunlar tamam. Bunlar da tamam arkadaşlar. Şimdi malzemeyi yerine oturtturacağız. Ondan sonra olmazsa tekrardan şu üç cıvataları açıp buradan yapacağız. Ama tabii unutmadan şanzıman yağımızı geri bir katalım. Bunun yağı da sanki biraz azalmış gibi ama idare eder şimdilik çünkü yağ yok. Şunu da bir temizleyelim mi?
Tamam. Şimdi bunu güzelce yerine takmamız lazım. Vidaları şunu bunu da bozmadan.
Bu tarafa getirmen gerek.
Hı?
Bu tarafa getirmen gerek.
Dur sen şimdi. Ayarlayacağız onu. Biraz sıkalım. Önemli olan şuradaki yaylar. Yaylar düzgün bassın, önemli olan. Tamam. Şimdi şurayı sıktık mı arkadaşlar? Geri kalanda sıkıntı yok. Yani o yaylar aslında önemli olan. İnşallah bu sefer düzene girer. Seride 3. viteste gidemiyorduk. Ve sürekli vites bozuyordu. İnşallah bu sefer önlemişizdir.
Bunları sıkılınca. Şunu takamadım.
Evet, video uzun olmasın arkadaşlar. Biz bunları bir takalım, bundan sonra teste çıkarız. Evet arkadaşlar, şimdi taktık biz bunları. Şu malzemeleri hemen ben bir toplayayım. Zaten 3-5 malzeme var. Ondan sonra deneyeyim. Şimdi önce inşallah viteslerimiz yerinde olmuştur. Bir deneyelim bakalım kalkabileceğiz mi? Vitesler olmuş mu?
Ne yazık ki vites, bu vites olmamış. Bu olmuş da şu vites olmamış. Hemen onu da düzeltelim. Onu da 8 anahtar açıyor arkadaşlar. Bunu da görmüş oldunuz hem. Bunu buradan açtığınız zaman o deminki yere geliyorsunuz arkadaşlar otomatik olarak. Bak. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bu geliyor. Bunu bak. İçini tam görebiliyorsunuz mu? Şimdi şu tam ortada ama şu geriye gitmiş. O yüzden çalışmıyor.
Bakın şu an ikisi de yan yana oldu. Hem bu hem bu yan yana geldi. Hemen aynı şekilde şöyle oturtarak bunu hemen geri takmamız lazım. Bir de çok küçük. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Sonra şunu takalım. Bir de arkadaşlar bu vidaları iyice tutturmadıktan sonra denemeye yapmayın. Hemen geri atıyor çünkü bozuluyor hemen. Vidaları iyice sıkın. Ondan sonra denersiniz. Bu niye sıkılmıyor bak? Neyse. Bir daha bir deneyelim. Lan çalışsana ya. İlla ki ısıtacak. Şu an seri ileri çalışıyor. Ağır çalışıyor. Geri de çalışıyor. Tamam. Şimdi ikinci vites çalışıyor mu bakalım.
Bu iş bu kadar arkadaşlar. Bütün vitesler şu an çalışıyor. Hiçbir sorunumuz yok. Şimdi şunları da indirdik mi? İçine yağ, su kaçmaması için yapılan bir şey bu. Bu kadar. <coughs> Az önce de gördüğünüz 3 vitesin üçü de çalışıyor. <coughs> Hem ağır takviye, hem normal takviye, hem seri hem geri. Bunlar da sorunsuz çalışıyor. Yani biz bu işi biliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.